Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel bir pazar gününden bugün Rıza'nın çatısındayız. Hava güneşli mis gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim böyle kısaca. Rıza da kuşlarını çıkartıyor bu arada. Dolapçınlar, kelebekler, baskalar. Bangomuz bile var burada, bir tane parça kanat bango. Maşallah Rıza'da da yok yok arkadaşlar. Bakalım Rıza'da yeni sürprizler var mı? Bir hep beraber bir seyredelim arkadaşlar.
Kalktılar.
Aha Rıza ne yaptın be? Rıza coştu arkadaşlar. Yalnız kuşları banyo yaptırmış. Karşıda mı iniyorlar?
İndiler abi ya.
Bir şey olmaz. Şimdi yem çalkalarsın gelir hepsi.
Gelir gelir. Daha şimdi yumurtadakiler kalktı ya gelir.
Baba karabaş. Kart bir karabaş ha Rıza.
Dişi abi o.
Dişi mi?
Aynen.
Emin misin lan?
Vallahi dişi. Yani iki tane çocuğu var.
Erkeğe benziyor Rıza.
Bak abi kaplan abi indi. He onu biz de erkek. Erkek diye şey yaptık ama.
Çek bakalım bir gelsin, bir görüntü yapalım buraya. Gel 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 gel.
Arkadaşları da selamlıyorum buradan.
Şimdi evet arkadaşlar. Rıza şimdi.
Arkadaşlarımı selamlıyorum.
Çek gelsinler. Gel gel. Gel. Bunu da yeni mi yakaladınız ha? Bu mavi.
Abi onu 3 ay 3-4 ay mı oldu?
Arkadaşlar Rıza'da sürprizler varmış bak. Yeni var mı? Yeni yakalamalar.
Abi yeni yakalama bir tane yakaladık. Gönen yakaladık ama hayvan takla atıyor. O da ayrı bir şey.
Allah Allah, o nasıl bir şey ya?
İşte abi sıkıntı.
Bir tane burada. Sotelediklerinden bir tanesi burada arkadaşlar. Van Mardin'i çıkması sonra.
Yok abi Van Mardin'i falan yok. Burada arkadaşlara sesleniyorum. Bunu da hediye edebilirim. Bir iki tane.
Vay.
Aynen. Kanalımıza jest olsun. Küçük arkadaşlarımız besleyebilir.
Evet.
Şöyle bir kuş.
Gönen tarzı arkadaşlar.
Şimdi gönen tarzı. Böyle gözüküyor. Ben de indire ama böyle bir atsam şu takla atar da kaçırmayalım.
Kaçar mı? Kaçmaz be. Kaç gündür burada?
Daha dün abi işte.
Ha, kaçar o zaman.
Şimdi kaçar bir daha indirir. Zaten zor yakaladım abi. <laughs> Kepçeyle vurduk orada ona.
İyi, iyi bir tane bu var.
Aynen kanalımıza şey yaparız bunu.
Arkadaşlar ihtiyacı olan bizimle irtibata geçsin.
Hediyemiz olsun. Aynen ihtiyacı olan yazsın. Ben Instagram'ımı da koyarsın abi.
Oradan.
Ha döneyi de kanalımıza şey yapalım.
Oo, dönek de var bak lan arkadaşlar Rıza.
Arkadaşlar
Rıza coşmuş.
istediğimi yaparsanız veririm.
Bu dönek o gün döndürdüğümüz mü lan?
Aynen abi o.
Arkadaşlar çok efsane bir dönek dönüyor.
10.000 izlenme, 500 like'a güzel bir çekiliş yaparız.
Vay arkadaşlar, ben bu döneyi izledim. Rıza yeni uçurmaya başlamıştı. Hakikaten efsane dönüyor. Bakalım söz Rıza'dan. Eğer dediği gibi olursa
Arkadaşlar dediğim gibi olursa güzel 3-4 tane hatta 5 tane kuş yapacağız. Hediye çekilişi koyacağız.
2 tane de benden gelir.
Yani 2 tane de Mehmet abiden. Şimdi bir tane daha yakaladık.
4-5 tane.
Tip benim ama.
Aa, ama tipi vermez arkadaşlar.
Tip benim ama.
Tip gerçekten çok güzel. Ben de gördüm, beğendim. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel bakalım gel. Arkadaşlar şallı bir tip yakala.
Tipler sanayi merkez.
<laughs> Tipler sanayi merkezi.
Aynen.
Çikolata arkadaşlar.
Sanayi merkez. Bunu da abinin orada aldık. Bak tam burada.
Rıza böyle yakalamış. Ayağında markası da var. Kimseye vermiyor.
Abi işte burası Sarıgöl. Buradan büyük yok.
Kimin markası?
Daha abi kimin markası?
Bir okusana. Belki buradan izler.
İzler. İzleyene de söyleyeyim. Soyu güzelmiş. Artık sonu bizim.
Güzelmiş mi? <laughs>
Yavrular bizden. Abi büyük ihtimal Yunus Eren Koç. Ali Koç'un yoksa yeğeni mi ne?
Yunus. Bilmiyorum. Bilemeyeceğim ama güzel bir çikolata arkadaşlar.
Abi 36. yavru.
36.
Yani bu 36. yavru böyle çıkıyorsa büyük ihtimal güzeldir soyu. Gözleri mözleri güzel. Şalımalı yapacak.
Burada kimse kimseye kuş vermediği için aranmıyor değil mi Rıza?
Atacak.
Yanlış hani bir şeye sebebiyet olmayalım yani.
Abi sebebiyetten değil de burada kimse kimsenin kuşunu vermiyor.
Saklıyorlar.
Vermediği için saklıyor. Halının içine bile saklıyorlar.
O zaman senin yaptığın iş senin
Abi benim yaptığım işten değil. Bu kuşçulukta senelerdir. Sen de biliyorsundur.
ben biliyorum, ben arıyorum. Fark ettiysen ben ararım.
Bak abi arıyorsun değil işte. Şimdi bak. Benim şimdi şu mavi gitti güzel.
Tamam.
Emre'ye gitse.
Evet.
Abi o kuşu hayatta çıkarmaz.
Halının altına mı saklar?
Vallahi halının altına değil vermez. Çünkü kuş güzel. Böyle der. Rıza arkaya gitti. Kuşçuluğun en büyük şeyi bu. Arkaya gitti.
Evet arkadaşlar, bu çocuğu iyi dinleyin. Gerçekten doğru söylüyor. Bu
Arkaya gitti. Ben abi bak 6 yaşımdan beri besliyorum. Yani 13-14 sene oldu. Bizim mahallede de hep böyleydi.
yani
Mahallede beslerken. Kimse kimsenin kuşunu vermez. Aa güzel dostun olur.
doğru söylüyor.
Dostun kuşu verir. Ama burada öyle bir şey yok.
Herkes yiyici mi?
Burada Hakan abi var, Emre var, meydanda abilerimiz var, Yeşil Bina var, ortada Kervancı. Burada Erdinç abi var, orada Topal dayı var. Var da var abi.
Topal dayı bıraktı lan.
Topal dayı gitti.
Topal dayı iptal.
Erdinç abi var. Şurada arada baskacı.
Ha.
Onun bir tane mirosunu yakaladım ben.
Verdin mi?
Yok.
Nerede Miro?
Vermem, vermem.
Duruyor mu burada?
Yok abi sattık onu.
Satmış arkadaşlar.
250'ye koyduk onu.
Oo, 250'ye de koymuş bak hele. <laughs> Çikolata tip güzel arkadaşlar.
Abi çikolata tip böyle eşini de göstereyim.
Göster.
Vuracağım eşi.
Göster bakalım. Bu kuşlar niye gelmiyor ya? Boş çatıyı çekiyoruz.
Gel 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 gel. Rıza doyurdun mu kuşları?
Abi bir dakika ben indireceğim onu. Bu da erkeğimiz.
Oo.
Temiz erkek.
Arkadaşlar
Şekeri gibi bir şey. Ama kanatları manatları tertemiz. Şöyle.
bu uçan mı senin?
Benim uçan abi bu.
Aa, güzel takım olacaklar.
Güzel olacaklar abi inşallah.
Ne yapacaksın? Tipçi olmaya mı heves sarıyorsun şimdi Rıza?
Abi tipçi olmaya heveslenmiyoruz. Karma karışık uçuruyoruz.
Ne gelirse benim diyorsun yani.
Ne gelirse abi.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen böyle de keyif alabiliyoruz. Gel.
Abi ne diyoruz? Americano Garzano diyoruz.
Americano Garzano o ne lan öyle?
Abi Amerika'nın lafı. Abi dediğim gibi işte. Şeye gelirse 10.000 kişi izleyip 500 like gelirse güzel bir hediye kuşlarım olacak arkadaşlara, kardeşlerime. Zaten beni yorumlarda ben de görüyorum beni destekledikleri için.
Hadi bakalım.
Onlara çok teşekkür ediyorum.
Helal.
Mehmet abi de geliyor zaten. Mehmet abiyi de çok seviyorum. Kanalında destekliyorum. Abone olsunlar, like atsınlar, yorum atsınlar. Her şeyi yapsınlar. Biz de buradayız, sahnedeyiz.
Vay. Bugün pazar arkadaşlar.
Bu alemin kralı tekiz abi. Bugün pazar zaten.
Şöyle bir uçur bakalım.
Abi şu dur bakalım. Dur bir dakika abi, ben sana uçuracağım şimdi onları, dur.
Sen bir uçur şunları biraz seyredelim. Gerçekten bugün hava güzel.
Zaten bir tane kardeşimiz yazmıştı. İki tane video attığımızın ikincisine, kümes çekimindekine.
Evet.
Arkadaşlar demiş uçum istiyoruz. O zaman hemen uçum.
Hemen hemen yapalım. Arkadaşlar görüyorsunuz Rıza vallahi hiç kırmıyor yani. En sevdiğim küme ziyaretçilerinden birisi Rıza arkadaşlar.
Abi durmuyoruz diyorum sana, durmuyoruz.
O hangisi Rıza? Kanatları yeni geliyor bak.
Abi bak bunun bu yeni değil abi.
O tehlikeli duruyor.
Bu 4 senelik dolapçı da.
E niye kanatlarını çektin?
Bu şey abi işte anlatayım hikayesini. Bir gün kuşlara sansar mı girmiş artık kümese, ne olmuş?
Tamam.
Buraya yem attım ortaya.
Hı hı.
Kuşlar sandıkların üstüne kaçmış hep.
Korkudan.
Aynen abi. Bunlar da şey yapıyorlar abi. Gece burada hiç inmiyorlar kümese. Gireyim mi girmeyeyim mi?
Tamam.
Ben de bunları gece kaldırıyorum. Gece 10.30.
Vay.
Tabii abi bunlar da sonra gitti işte. Sonra bir yerden geldiler. Ben de dedim gitmesin. Kanadını çektik.
İyi, iyi, iyi.
Eski bu abi kuş.
İyi yapmışsın.
Eski.
Hadi bakalım bir uçum yap bize. Kapı.
Abi bak bunu hiç kimse yapmaz. Karşıya yumurta at.
Hadi bakalım. Kimse yapmaz. Yumurta atacağız karşıya. Rıza öyle söylüyor. Hadi bakalım Rıza.
Martı bakarsa abi o da.
Bakıyor bakıyor.
Bakıyor, atayım mı?
Bakıyor bakıyor. Hadi bakalım. Aha geldi. Çok uzağa attım be Rıza. Ne olacak böyle?
Dur abi dur dur. Böyle geç.
Uçum yapacağız dedik arkadaşlara.
Dur dur.
Heh. Ha, karga da geldi. Bir tane daha yumurta yok mu?
Aa dur dur, ben nereye atacağımı biliyorum.
Bir tane daha yumurta çek.
Karga gelince kuşlar kalkmaya başladı arkadaşlar. Yıkanmışlar, gayet normal gidip karşıya konmaları. Oradan hepsi kalktı.
Dur abi dur. Dur.
At buraya. At gelsinler. Heh. At gelsinler. Hadi bakalım. Geldi.
Hadi lan.
Arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım, coştu. Vay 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 vay. Rıza'dan güzel bir show. Harbiden coştu burası. Vay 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 vay. Daha da varmış arkadaşlar.
Daha salmadı abi kuşlar.
Üf. Ulan var ya Rıza. Helal lan sana. Sarıgöl'de bu kadar kuşu uçurmak yani bilmiyorum yani.
Ama kralına meydan okuyorum buradan. Kralına. Bütün ziyaretçilere gittiğin herkese meydan okuyorum abi.
Vay varsa. Arkadaşlar bu ne böyle ya?
Biz sözümüzde dururuz abi. Hiç sıkıntı yok.
Vay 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 vay.
Daha salmaya attım abi daha 20 tane.
Yeter bu kadar, yeter. Arkadaşlar konuk olanlar var, uçanlar var.
Var var abi çok.
Rıza coştu. Vallahi küçük adam ortalığı yaktı. Bir de meydanda okuyor yani.
Meydanda okuyorum.
Aa bu Mardin mi? O Mardin mi lan?
Aynen abi, o Hakan abin işte.
Pat pat çat çat yapıyor hala arada. Pat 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 pat.
Kuşlar bu şekil.
Evet. Ver coşkuyu gelsinler.
Hemen verelim coşkuyu.
Ver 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 gelsinler.
Gel gel gel.
Gel gel gel. Ay dolapçın güzel döndü.
Gel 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 gel. Abi bak şimdi kuşlar niye dönmüyor dersen. Kuşlar şimdi kalktılar ya.
Karışık bir de.
Yok, aralarındaki dönenler çıkmıyor.
Evet. Rıza'dan güzel bir show.
Gel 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 gel. 100 tane kuşu açtık abi zaten.
Maşallah maşallah.
Açtık maşallah.
Evet Rıza, son olarak ne söylemek istersin izleyicilere?
Abi son olarak ne diyeyim dedim zaten. Beni sevenler yorumlarını atsınlar. Dediğim gibi 10.000 izlenme, 500 de like gelirse güzel kuşlar hediye edeceğimi düşünüyorum arkadaşlara. Böyle genç kardeşlerime.
Evet arkadaşlar, Rıza'dan sözü aldık. Gerisi sizlerde kalmış.
Sözü aldı. Yo, sözü aldınız zaten.
Hadi bakalım.
Onlar izleyicilere kalmış.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın arkadaşlar.